Siz de antibiyotik içmeden iyileşemem diyenlerden misiniz? Kış geldi, çattı, hastalık dönemi başladı. Türkiye O E C D ülkeleri arasında en fazla antibiyotik kullanılan ülke, bin kişiye kırk bir doz antibiyotikle O E C D şampiyonuyuz. Aslında azalıyordu Türkiye'de antibiyotik kullanımı ama pandemiyle yeniden patladı. Gereksiz yere antibiyotik kullanılması kalp sorunlarına yol açıyor. Karaciğer böbrek yetmezliğine neden oluyor. Alerjileri tetikliyor ve bağırsaklardaki faydalı mikroorganizmaları yok ediyor. En önemlisi antibiyotik direnci oluşuyor. Gereksiz yere antibiyotik aldıktan sonra bir süre sonra bu sefer gerçekten antibiyotiğe ihtiyaç olduğunda işe yaramıyor. Dünya Sağlık Örgütü her yıl yedi yüz bin kişinin dünyada antibiyotik direnci nedeniyle yaşamını kaybettiğini açıkladı ve iki bin elliye kadar eğer önlem alınmazsa bu rakamın on milyona ulaşacağı belirtildi. Geçen yıl Türkiye'de aile hekimlerine bir antibiyotik kotası getirildi ama bizim de bilinçli olmamız, gereksiz yere antibiyotik yazılması konusunda ısrarcı olmamamız gerekiyor.